Arkadaşlar herkese selamlar. Çok önemli bir video. Bu raca ile ilgili önemli bir paylaşım yapacağım şimdi sizinle. Bundan önce inceleme videosunu yapmıştım arkadaşlar Raca'nın, biliyorsunuz. Orada olumlu şeylerden de bahsettim. Olumsuz gördüğüm olaylardan da bahsettim. Aslında benim raca ile ilgili olumsuz gördüğüm tek bir olay fiyattı. Fiyatın böyle son iki ayda otuz kat yükselmiş olması beni çok rahatsız etmişti. bir buçuk milyar dolarlık market cap'e hiçbir neden yokken yükselmesi beni rahatsız etmişti. Bu piyasalardaki tecrübemden dolayı bunu bildiğim için arkadaşlar bu türlü yükselişlerin istisnası sonu büyük bir çöküş. Milyonlarca tecrübe ettik bunu. Milyon kere te- tecrübe ettik. Bu farklı, bu farklı dedik. Hepsinde de istisnasız çöküş. Ya altına saçma sapan yorumlar yaptınız arkadaşlar. İnceleme videomda ben coin'i anlattım. Token'ı, daha doğrusu raca token'ı anlattım. Dedim ki bakın güzel bir ekibi var. Güzel bir proje ortaya çıkmış. İşte iki yüz otuz iki yüz kırk bin yatırımcısı var. Güzel bunlar. CertiK tarafından gördüğünüz gibi denetimi yapılmış, güvenlik kodu sağlam, güzel, her şey iyi. Ama bu fiyat manipülasyon, bu fiyat müthiş şişirilmiş. Yani bu elimizde patlayacak, bundan bahsettim. Gate nokta i o borsasındaki bir token. Bunun aynısını SafeMoon'da yaşadık. Başka tokenlarda yaşadık geçmişte. Bir sürü arkadaşlar. Bu en yakın zamandan bahsediyorum. En yakın zamanda Shiba ya Shiba. Shiba seksenlerde girdiniz, ne oldu? Orada da uyarmıştık. Arkadaşlar bakın, uzun vade tamam eyvallah ama ben bunda uzun vadede de bu fiyatları göreceğimize inanmıyorum. Çünkü bir buçuk milyarlık market değeri böyle bir token için gerçekten çok yüksek. Biraz piyasayı bilen aklı başında bir insan zaten iki ayda otuz kat yükselmiş bir token'a girmez. Bunu kim yükseltti arkadaşlar? Siz mi yükselttiniz? Ben mi yükselttim? Bunu balina yükseltti. Bunu yükselten balina da sizin elinizdeki paraların hepsini alacak. Bunun başka bir alternatifi yok, başka bir olasılığı yok. Bakın uyarıyorum sizi. Videoda yer alan kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Satın demiyorum bakın. Israrla söylüyorum. Asla satın demiyorum. Asla alın demiyorum. Sadece alırken dikkat edin diyorum arkadaşlar. Zaten almış olan arkadaşlar Allah yolunu açık etsin. Ben bir şey diyemem kimseye. Adam almış, inanıyor, güveniyor. Benim için satmasın, tutsun yani. Başına gelecekleri de te- tecrübe eder. Hep birlikte burada görürüz. Ama dışarıdan yeni girecek arkadaşlar. Özellikle kripto para piyasasını bilmeyen çok fazla arkadaşımız var. Piyasaya yeni geldiler. Lütfen alırken bu tokenları şöyle bir araştırın. Bir grafiğe bakın. Şu grafik arkadaşlar. CoinMarketCap'e girin. Bir yıllık üç aylık grafiğine tıklayın token'ın. Bir aylık grafiğine bir tıklayın. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. Bu uçuyor kaçıyor, uçmuş gitmiş zaten. Yani siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben uyarıyorum. Uyarımı yapıyorum. Alırken satarken dikkat edin. Alın satın asla demiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.